Dur kanka dur. Bekle dur. Ön, bekle. Tamam, şu an herkes sana baksın. Bakın Chucky'ye. Ha, bassın mı? Oğlum. Heh, oldu galiba.
Dursun.
<laughs> Tiplere bak.
Bence bunu salonda yapalım bakın. Daha iyi olur.
Ama düzgün toplanmamız lazım şu an.
Şu an çok güzel oldu bak.
Gidelim hep.
Aynen, şu an fena değil. Oğlum salonu kastırır lan bu, zaten kasıyor ama.
Hadi hadi salona gidelim ben.
<laughs>
Ona geçelim mi? 10 10.
Hangisi boşsa oraya geçelim. Oraya gidebilir miyiz ki?
10'u geçelim.
12 kişiyiz. Şeye geçelim. 12'ye.
Ona çekeriz hemen.
12'ye geçersek alır herkese. Beyler nereye şey yapalım? Böyle şurada boş bir yer bulalım. Ama bütün herkese ettirecek ki bir tek bizi de değil.
Şurada şurada.
Herkes edecek.
Şurada ortaya bir toplanalım gelin.
Şöyle bir ama düzgün konum alalım.
İşte tam buraya gelin.
Aynen, herkes belli bir yere baksın. Biri arkaya biri öne bakmasın. Kanka sen de bizim önümüze geç. DJ gibi herkes sana baksın.
Tatsu arka.
Şöyle.
Aynen.
Aa.
Aa, herkes dans ediyor.
Oğlum tabii lan, herkes ediyor.
Oha. Ben sadece klandakiler ediyor sandım. Oğlum ses kimden geliyor ya?